Şimdi bir kardeşimiz İslami usullere göre bir düğün yapacağı zaman da işte kadın erkek ayrı ayrı, Kur'an'lı, çalgı müzik kesinlikle olmayacak. Bu şekilde bir düğün yapacağı zaman da buna fazla katılım olmuyor. Ama diğer bir kardeşimiz gayri İslami bir düğün yapacağı zaman da işte kadın erkek karma karışık, çalgılı, türkülü, atlamalı, zıplamalı, oynamalı, buna daha çok kişi katılıyor. Hatta ben öyle adamlar gördüm ki adam diyor ki ben asla diyor mevlidli düğünlere gitmem diyor, yemin etmişim diyor. Allah sana Kur'an'ını kardeşim nasip etmiyor. Bu nasıl bir itikat? Böyle bir Müslüman olabilir mi? Allah-u Teala Hazretleri bizlere Müddessir suresinin 49, 50 ve 51. ayet-i kerimelerinde şu şekilde buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. فَمَا لَهُمْ عَنِ التَّذْكِرَةِ مُعْرِضِينَ. Onlara ne oluyor ki? Kur'an'dan yüz çeviriyorlar. Kur'an'dan kaçıyorlar. كَأَنَّهُمْ هُمُرٌ مُسْتَنْفِرَةٌ فَرَّتْ مِنْ قَسْوَرَةٍ. Onlar sanki aslandan ürküp de aslandan kaçan yaban eşekleri gibidir diyor Allah-u Teala Hazretleri. Kur'an'dan kaçan kişinin Allah katındaki kıymeti eşek kadardır kardeşim. Allah-u Teala Hazretleri böyle olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Mevla Kur'an'ını seven, Kur'an'ı ile iştigal eden kullarından eylesin bizleri inşallah. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Selamun Aleyküm.